İşittiğime göre validemi aramayı artık bırakmışsın, öyle mi?
Elimizden geleni yapıyoruz sultanım.
Yapsaydın validem burada olurdu. Hepinize yazıklar olsun. Unuttunuz, vazgeçtiniz.
Kimsenin vazgeçtiği yok sultanım. Casuslar dört bir yanda cirit atıyorlar. Hürrem Sultan'ın adının geçtiği her yerden malumatlar geliyor.
Geliyor da ne oluyor? Netice aynı. Ne validem bulundu, ne de ona bunu yapan zalimler.
Belki farkında değilsin Mihrimah. Ama vaziyet kötü. Hünkârımızın hali ortada. Derin bir buhran içerisinde. Devlet işlerinden elini eteğini iyice çekti. Her şeyi Adım Süleyman Paşa ile Hüsrev Paşa yapıyor. Kapudan Paşa da yanlarında. Beni mahsus uzak tutuyorlar. Şehzade Mustafa desen Amasya'da ne yaptığı belli değil. Uzun lafın kısası gidişat pek hayırlı değil sultanım.
Ne demek bu?
Hürrem Sultan'la beraber bütün gücümüzü kaybettik demek. Hünkârımızın hali malum. Asker konuşuyor. Dedikodu aldı yürüdü. Bunu bir zafiyet olarak görüyorlar. Derhal bir şey yapmazsak hünkârımızı tahttan indirip Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarırlar.
Hayır. Mustafa abimin aklının ucundan bile geçmez.
İnan bana, bunu aklına sokacak insanlar var çevresinde. Hünkârımızın yanında ol Mihrimah. Sarayda kal. Bir şekilde kendine gelmesini sağla. Aksi halde neticeleri vahim olabilir.
Hünkârımız nasıl? Her daim gözün üzerinde, öyle değil mi?
Vallahi sultanım elimden geleni yapıyorum. Lakin haremde gücümüz kalmadı. Şah Sultan'ın ve Hatice Sultan'ın böcekleri kol geziyor.
Ben artık buradayım Sümbül. Bir müddet burada validemin dairesinde kalacağım.
Ay Allah sizden razı olsun sultanım. Siz burada olduğunuz sürece sırtımız yere gelmez evvelallah.
Derhal eşyalarımı taşıyayım buraya.
Emredersiniz sultanım, ben hemen hallediyorum.
Bekle.
Şehzadelerimizin vaziyetine malumat geliyor mu?
Şehzadelerimiz afiyetteler çok şükür. Rüstem Paşa'mız bilhassa Şehzade Mehmet için hususi tedbirler aldı.
Mehmet'in emniyeti mühim. Her türlü beladan sakınmalıyız.
Fahriye Hatun ve Şahincibaşı İlyas her daim yanlarındalar. Gözünüz arkada kalmasın.
Âlâ. Ben hünkârımızı ziyarete gideceğim. Sen de bu taşınma işlerini hallet.
Emredersin sultan.
Hünkârım, divana katıldığınızı ve sefer kararı aldığınızı söylediler.
Doğru. Sefere çıkıyoruz. Artık bir kalbim olmadığına göre düşmanlarım ziyadesiyle korksunlar benden.
Hünkârım, size karşı mahcubum. Fakat emin olun elimden gelenin fazlasını yaptım.
Malkoçoğlu, şu cihanda hükümdar olsan da kâr etmez. Kaderinde yazan neyse onu yaşarsın. Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkâr,
Mihrimah'ım, benim ay ışığım.
Hünkârım, bana bir emriniz yoksa
Çekilebilirsin.
sultanım.
sizi merak ettim. Afiyettesinizdir inşallah.
Sen evladınla meşgul ol Mihrimah. Zinhar beni düşünüp üzmeyesin kendini.
Siz mesut değilken benim yüzüm güler mi hiç? Aklım hep burada. Rüstem'le de konuştum. Müsaade ederseniz ben bir müddet burada sizinle kalmak istiyorum.
Şu dünyada karşısında aciz kaldığım iki can var. Birini kaybettim. Diğeri burada benimle. Allah'a şükürler olsun.
Haremde artık kalamıyorum Rüstem. Her köşesi validemin hatıralarıyla doluyken yapamıyorum.
Haremi başıboş bırakamayız sultanım. Aksi halde Şah Sultan ve Mahidevran'ın böcekleri haremi sarar. İlaveten hünkârımızın hali hal değil. Hatice Sultan'ın yaptıkları ve kollarında canına kıyması acıların tuz biber oldu.
Nasıl olmasın ki? Ali Ağa da kaçtı. Valideme ne olduğunu asla öğrenemeyeceğiz.
Mihrimah, içinde en ufak bir umut varsa söküp at. Hürrem Sultanımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bunu kabul etmezsen huzur bulamazsın. Tıpkı hünkârımız gibi.
Ben validemin saçının teline razıyım Rüstem. O teli görmeden de kimse öldüğünü inandıramaz beni.
Hızır Hayrettin Paşa'nın Amasya'ya gittiği söylendi. Sefer arifesindeyken bu ziyaret hiç hayra alamet değil.
İkisi de hünkârımıza sadıktır. Zinhar isyan etmezler.
Zinhar zinhar deme sultanım. Hürrem Sultanımızın başına gelenler ortada. Alçakça katlettiler. Hatice Sultan'ın bunu tek başına yapması mümkün değil. O sadece suçu üzerine alarak diğerlerini kurtardı.
Madem öyle ispat et bunu.
Maziyi deşmenin kimseye faydası yok sultanım. Bizim bundan sonra yapmamız gereken tek şey Şehzade Mehmet'i korumak. Bilhassa sefer zamanı.
Sultanım,
Hoş geldin Malkoçoğlu.
beni görmek istemişsiniz.
Evet, senden bir isteğim olacak. Malum, aramalar son buldu. Kimse artık validemi aramıyor. Herkes ondan umudunu kesmiş vaziyette.
Sultanım,
Biliyorum sen de onlar gibi düşünüyorsun. Lakin ben bunu kabul edemem. Bunu hazmedemiyorum. Valideme ne olduğunu, ona ne yaptıklarını öğrenmem lazım. Bana ancak sen yardım edersin.
Ali Ağa haricinde elimizde hiçbir malumat yok sultanım. Lakin ona da ulaşamıyoruz.
Murat Ağa'yı nasıl bulduysan onu da bulursun. Yeter ki vazgeçme.
Müsterih olun sultanım. Elimden geleni yapacağım. Lakin sabırlı olmanız lazım. Uzun sürebilir.
Sağ ol. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Malkoçoğlu!
Paşam hoş geldin. Biz de Bali Bey'le karşılaştık, sohbet ediyorduk.
Sana bizden uzak durmanı söylemiştim. Neden her defasında karşıma çıkıyorsun?
Sultanım,
Sualime cevap ver.
karşınızda hünkârımızın musahibi var. Ben size nasıl hürmet ediyorsam, siz de bana edeceksiniz.
Ben senin gibi ayyaş, hatun düşkünlerine hürmet etmem.
Malkoçoğlu! Yapma.
Bu yaptığın yanına kalmayacak Malkoçoğlu. Bir vezire el kaldırmak neymiş göreceksin.
Ne yapıyorsun sen?
Bunun bedeli ağır olacak. Hünkârımıza verecek hesabını.
Ağzını açıp tek kelime edersen beni kaybedersin Rüstem. Zira onun bir suçu yok. Ben çağırdım onu.
Sen mi?
Evet ben. Ali Ağa'yı sual ettim kendisine. Malumat var mı diye merak ettim, hepsi bu. Hem başka ne olabilirdi ki? Bu hadise hiç yaşanmadı. Hünkârımızın haberi olmayacak. Benim yüzümden suçsuz birinin canı yansın istemem. Eğer bir şekilde ortaya çıkar ve Bali Bey'in başına bir hal gelirse senden bilirim.
Sultanım,
Bugün olanlar için üzgünüm. Lakin için rahat olsun. Sana zarar gelmesine müsaade etme. Rüstem hünkârımızla konuşmayacak.
hayırlı geceler sultanım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, Yüce Rabbim gazanızı mübarek, kılıcınızı keskin eylesin.
Sizin için dua edeceğim hünkârım. Kafirlere, düşmanlara karşı zafer kazanmanız için dua edeceğim.
Mihrimah'ım, harem sana emanet. Gülfem ve Afife Hatun her daim senin yanında olacaklar. Zinhar Cihangir'i ihmal etmeyesin.
Siz bizi düşünmeyin. Hasretinizden gayrı hiçbir üzüntümüz, sıkıntımız olmaz inşallah.
İnşallah. Gülfem.
Gazanız mübarek olsun hünkârım.
Amin. Allah'a emanet olun.
Bir gözüm burada olacak Mihrimah. Sık sık gelirim yanına.
Gelmeyin sultanım. Gelmeyin.
Ne demek şimdi bu?
Sizinle aramızdaki tek bağ hünkârımız. O burada değilken sizin yüzünüzü görmek, sesinizi duymak istemiyorum.
Sultanım, münakaşanın kimseye faydası yok. Aksine birlik olup birbirimize tutunmalıyız.
Validemin kanına girenlerle birlik olmam ben. Onların ellerini sıkmam. Sümbül Ağa, Mercan Ağa. Hünkârımız dönene kadar Şah Sultan'ın saraya girmesini yasaklıyorum.
Boyundan büyük laflar etme Mihrimah. Sen ne hakla bana yasak koyarsın? Hünkârımızdan gayrı kimse beni bu saraydan kovamaz.
Ben başka sultanlara benzemem. Benim adım Mihrimah Sultan. Hürrem Sultan'ın kızıyım ben. Sizi değil saraydan, istersen payitahttan bile kovarım. Kim mani olacakmış çıksın karşıma da göreyim.
Sultanım, sarayın usulleri ve teamüller gereği...
Kes sesini. Sarayın usullerini senden öğrenecek değilim. Bu sarayda istemiyorum. Eğer gelecek olursanız, başta Mercan Ağa olmak üzere birçok kişinin kellesi gider. Karar sizin.
Bu terbiyesizliğini asla unutmayacağım Mihrimah. Asla.
Gülbahar!
Emredin sultanım.
Mektupların hali böyle. Sen mi yaptın?
Haşa sultanım. Dokunmadım bile.
Belli ki birisi karıştırmış. Allah bilir ne aradılar.
Sultanım, yemeğinizi taşlığa hazırlamalarını söyledim.
Bırak şimdi yemeği Sümbül. Birisi mektuplarımın oldu sandığı karıştırmış. Rüstem'den gelen son mektup yok.
Nasıl olur sultanım? E müsaadenizle ben de bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Daireme girilip hususi sandığımdan mektup çalınıyor ve sizin haberiniz yok.
Şah Sultan'ın böceklerinden biridir muhakkak sultanım. Ben derhal herkesi sorgu sual ederim.
Lüzum yok. Ortalığı velveleye verirsen kim olduğunu asla öğrenemeyiz. Gel.
Sultanım illa sizi görmek istediler.
Gel Hümaşah. Gel canım. Oo, Hümaşah. Ay üstü kızım benim. Sen neden getirdin? Emine nerede?
Emine Hatun çıktı sultanım. Haremde işleri varmış.
Ne yapıyorsun orada?
Sultanım, etraf dağınıktı biraz, toparlayayım dedim. Müsaadenizle ben Hümaşah Sultanımızın yanına gideyim.
Validem Hürrem Sultan'ın bir lafı vardır. Bunu asla aklımdan çıkarma. Senin de kulağına küpe olsun. Sadakat her şeyden mühimdir.
Hayırlı geceler sultan. Hoş geldiniz.
Beni bu sarayda görmek istemediğini zannediyordum.
Fikrimi değiştiren bazı şeyler oldu. Mesela sizin tavrınız. Bunu bir gurur meselesi yapmadan saraydan uzak durduğunuz için size teşekkür ederim.
Korktuğum için gelmediğimi söyleyenler var oysa.
Haremin dedikodusu eksik olmaz. Ben sizin neden gelmediğinizi biliyorum. Gözünüzde hala bir çocuğum. Bu yüzden beni ciddiye almadınız.
Manasız bir hata yapmanı istemedim diyelim Mihrimah.
Büyük nezaket. Sizin için hususi yemekler hazırlattım. Arzu ederseniz soğutmayalım. Nefis gözüküyor, öyle değil mi? Şeker Ağa epey uğraştı.
Şeker Ağa'nın hikmetinden sual olunmaz.
Bunu yapmasını ben istedim. Zira validemin en sevdiği yemektir. Bıldırcını çok severdi. Korkmayın sultanım. Sizi zehirleyecek olsam bunu kendi dairemde yapmazdım.
Mercan ha. Senin de lafına güven olmuyor ha. Hani anlaşma yapmıştık? Altın yolun bir tarafı benim, diğer tarafı senin değil mi?
Şah Sultanımız gelmiş, kendilerini görmek istiyorum.
Geç kaldın. Yemek başladı bile. Çıktıkları vakit görürsün.
Ben yine de görmek isterim.
Olmaz. Sultanımızın emri var. Hiç kimse içeri giremez.
Kendi dairem dedim ama bu dairenin tek bir sahibi var. O da validem. Hala aklım almıyor. Onun gibi akıllı, güçlü, muhteşem bir kadının sonu böyle olmamalıydı. Daha iyisini hak ediyordu.
Senden saklayacak değilim Mihrimah. Hürrem'i günahım kadar sevmezdim. Lakin haklısın, daha iyisini hak ediyordu. Allah ölümün bile hayırlısını versin.
Amin.
Bazı geceler Cihangir ağlayarak uyanıyor. Her seferinde annemi gördüm diyor. Bir gün, bir gün çıkıp geleceğine inanıyor. Bu yüzden bütün gün taşlıkta yolunu gözlüyor, belki gelir diye. Bağışlayın sultanım. Böyle meselelerden bahsedip sizin keyfinizi kaçırmak istemezdim. Zira keyfinizi kaçıracak daha mühim bir mesele var.
Neymiş o?
Yaklaş Emine Hatun, yaklaş. Emine Hatun tanıyorsunuz öyle değil mi? Kendisi bana kızımın doğduğu günlerde saraya onu sizin soktuğunuzu söyledi. Sizin için casusluk ediyormuş.
Gülfem Hatun.
Hayrola Mercan? Senin ne işin var burada?
Vaziyet kötü. Şah Sultanımız sarayda. Mihrimah Sultan'ın yanında. Beni yanlarına almıyorlar. Lakin siz girebilirsiniz.
Ne oldu ki? Niye geldi sultanımız?
Anlatırım. Acele etmemiz lazım.
Gülbahar. Bu mektubu hünkârımıza yazdım. İçinde hatunun itiraf ettiği her şey yazılı.
Bunu ispat edemezsin. Hatun'un lafına karşılık benimki.
Beni unutuyorsunuz sultanım. Ya da hafife alıyorsunuz. Bu mektup benim mührümle gidecek. Ayrıca hatunun itiraflarına benim de ilavelerim oldu.
İftira atacaksın öyle mi?
İftira denemez. Ortada bir suç olduğu aşikar. Hem de yıllardır devam eden bir suç. Neler oldu bilemeyiz. Mesela Nigar'ı sarayımıza siz sokmuşsunuz. Sonra valideme tuzak kuran sadece Hatice Sultan değilmiş. Siz de yardım etmişsiniz ona.
Zinhar benimle bir alakası yok bunun. Alenen yalan.
Sizce mevcut vaziyette hünkârımız bana mı inanır? Yoksa size mi?
Benden ne istiyorsun Mihrimah?
Nihayet beklediğim sual. Merak etmeyin, size karşı merhametli olacağım. Ne de olsa aynı kanı taşıyoruz. Sizden tek bir şey isteyeceğim. En geç yarın sabah payitahttan gideceksiniz. Bir daha asla dönmemek üzere gideceksiniz.
Söylesen de olacak olan bu zaten. En fazla sürgün edilirim. Niye kabul edeyim bunu?
Siz gururlu bir sultansınız. Zannediyorum ki saraydan itibarlı bir şekilde ayrılmak istersiniz.
Senin Hürrem'e benzediğini söylerdi herkes. Lakin benzemekten daha fazlası. Ta kendisi olmuşsun.
Bundan ancak şeref duyarım. Az kalsın unutuyordum. Sizden bir isteğim daha var. Son birkaç yılda edindiğiniz bütün serveti Hürrem Sultan Vakfı'na bağışlayacaksınız.
Sultanım, ne oldu?
Sultanım.
Sultanım,
Yarın sabah bu iş bitiyor Sümbül.
sultanım kabul ettiler mi?
Ben olsam kabul ederdim. Zira bu vaziyette daha iyi bir teklif olamaz. Atın bu haini denize.
Ne olur bağışlayın beni sultan. Ne olur.
Af yok hatun. Benim adım Mihrimah. Ben affetmem.
Sultanım, sultanım. Şimdi haber geldi. Söylediklerine göre Şah Sultanımız eşyalarını toplamaya başlamışlar.
Âlâ.
İlaveten yaklaşık on kere yüz bin akçeyi de Hürrem Sultanımızın vakfına bağışlamışlar. Sultanım, vallahi zekanızın karşısında hürmetle eğiliyorum.